Güney'le kurabiye paketlerken kronometre tutardık. Bir dakikada kaç tane kurabiye paketleyeceğiz diye. Şunu versene. Sonuç? Müesseseye yarardı. İşler çabuk biterdi.
Sen her gün gel Kuzey abi. Vallahi işler hızlandı.
Ya her gün aynı performansı beklemeyin benden. Bugün içimden geldi.
Yeter be. Hesap yapıyoruz burada, ne oluyor? Vır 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 vır. Çeneniz çalışacağına eliniz çalışsın. Kuzey, oyalama insanları.
Çalışıyoruz baba. Şunlar bitsin. Hesaba da yardıma gelirim istersen.
İstemez. Sen önündeki işe bak.
Benim işim bitti aslında. Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Bana bak. Bana bak, giy oyunu üzerine. Daha iş bitmedi.
Benim işim bitti.
Canın isteyince gelip gidemezsin. Ticarethane burası. Çalışacaksan adam gibi çalışacaksın.
Çalışmayacağım.
Öyle mi?
Çıktın mı sen katil? Lan bırakacağım lan seni aşağıda lan! Nasıl bırakırlar? Nasıl bırakırlar seni lan? Abi sakin ol. Nasıl bırakırlar? Tamam sakin ol ya. Katil! Abi tamam.
3 yıl mıydı oğlumun hayatına değer ha? 3 yıl mıydı? Pis katil, Allah cezanı versin.
Çıkarttırmayacağım lan seni. Senin de ölümünü göreceğim katil! Hayatımı söndürdün ulan! Hayatımı söndürdün! Aynı yerden devam edemezsin! Aynı yerden devam edemezsin aşağılık!
Dışarıda konuşalım.
Oğlumu Ya. Çektin mi cezanı köpek?
Yapma lütfen, yapma!
O da acı çekiyor. O da neler geçirdi.
Nefes almaya hakkı yok onun.
Abi.
Senin nefes almaya hakkın yok.
Ben de çok üzgünüm abi.
Abi yazıktır, günahtır. Adam ceza...
Sami sok şunu içeri.
Çok üzgünüm. Hakkı yok senin.
Tamam.
Abi deme bana.
Abi.
Sen benim düşmanımsın. Abi deme ulan. Bana abi deme.
Tamam.
Sen benim düşmanımsın.
Rıfat abi Allah aşkına ya.
Oğlum öldü.
Rıfat abi yapma.
Oğlum düşmanımsın sen benim.
Abi gel Allah aşkına yapma.
Kuzey.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Kuzey ne olur gir içeriye.
Oğlum öleceğine sen ölseydin.
Kuzey ne olur.
Niye söylemedin bana?
Kuzey gir. Kuzey.
Gir içeri.
Kuzey.
Niye söylemedin?
Kuzey.
İçeri. Niye söylemedin bu yılanın çıktığını bana?
Söyleyecektim abi gel. Gel.
Oğlumu öldürdü o benim.
İstemeden yaptı abi. Yıllardır konuşuyoruz gel.
Hayatım bitti.
Abi gel.
Oğlum çürüdü gitti o. Hayatım her şeyken.
Kuzey.
Senin hatırın hiçbir şey değil.
Kuzey oğlum.
Senin ne kadar sizin iyi insanlar olmanız bu gerçeği değiştirmiyor.
Ya. İşin bir de bu yanı var anneciğim. Hayatım boyunca taşıyacağım bir yük daha var üzerimde artık. İşin bu tarafını önceden düşünememiştik.
Özür dilerim. Özür dilerim.
Katil diyor bana. Oğlunun katili diyor. Allah'tan Güney yırtmış. Karşı tarafın ailesiyle kanka olmuş. Vicdanını temizlemiş.
Sana bir zarar vermesinler diye o günden beri görüşüyoruz onlarla.
Bana bir zarar vermesin diye.
Güney ne kadar acı çekti biliyor musun? Haftalarca, aylarca uyuyamadı.
Yazık ona.
Kuzey gitme konuşalım.
İşim var.
Kuzey.
Okula geç kalacaksın. Dersini kaçırma.
Her şey okul yüzünden oldu zaten. Eğer ben o sınava girmeseydim,
Öyle söyleme.
eğer ben teslim olsaydım bitecekti bu iş.
Güney, yapma ne olur. Böyle söyleme.
Allah kahretsin. Ben o sınava girmeseydim yatıp çıkacaktım ve bitecekti bu iş.
Şşş, tamam.
Allah kahretsin beni.
Senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok. Senin bir suçun yok.
Bakın bakın geçiyor. Duramadı tabii orada. Kaçıyor.
Onun için de çok zor tabii. Yeniden başlamak için bir fırsat lazım ona. Yazık.
Allah kimsenin başına vermesin.
Adam artık buna rahat vermez. Bir görseydiniz katil katil diye nasıl bağırıyordu.
Katil tabii ama. İçip içip direksiyonun başına geçmiş. Gencecik çocuğun da sebebi oldu.
O da var tabii.
İçip içip direksiyonun başına geçmeseydi kazada yapmayacaktı.
O kadar da söyleme. Gülten'in akrabası olacaklar yakında.
Ay yok canım ilahi, ne akrabası?
Cemre bunun abisiyle çıkmıyor muydu?
Onlar arkadaş.
Aa, abisi bunun gibi değil ama. Aklı başında çocuk. Hem babasına yardım ediyor, hem çalışıyor hem de üniversiteye gidiyor.
Bu fırçalar böyle dursun, saç aşağı inmesin.
Ne okuyordu o çocuk?
Bilmiyorum. Ekonomi galiba, bilmiyorum tam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.